Ya anne ya çok az kaldık. Birazcık daha kalsaydık keşke.
Tamam kızım yine gideriz. Park kaçmayı ya. Aa, haydi yardım edin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Heh.
Erken geldiniz parkta.
Eren'in altını değiştirmem lazım ana. Haydi yardım et sen de çabuk çabuk. Çabuk. Tamam tamam. Dur dur ben alayım onu.
Abla.
Şş. Hemen düşürme kendini. Daha gençsin. Nefes. Uy! Nefes. Nefes kuzum. Kuzum. Allah!
Bismillah, ne oluyor?
Gözün aydın Saniye Hanım.
Ne oldu? Mustafa'dan mı ayrılıyorsun?
Oo, normalde buna kızardım da şimdi gülüyorum bile. Babaanne oluyorsun babaanne.
Babaannem zaten babaanne.
Kızım bir daha olacak işte.
Eşekten mi?
Yani galiba.
Hayırlı olsun kızım.
Ya ne galibası Nefes. Balım. Yiğit. Kardeş geliyor kardeş.
Kardeş mi? Yaşasın!
Annem. Oh.
Allah'ım lütfen kız olsun. Kız olacak değil mi?
<laughs> Daha belli değil ki.
Oh.
Siyah siyah.
Siyah siyah. Al. Siyah siyah. Al oğlum. Dikkat dikkat. Al oğlum. Dikkat dikkat.